Herkese merhaba, Kardeşli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir kurabiye tarifimiz var. Mahlepli çörek otlu mini kurabiyeler hazırlıyoruz. Tarifimizin yapımına başlıyorum. 125 gram margarin, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 yumurta akı, yarım çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı çörek otu, 1 tatlı kaşığı mahlep, 1 tatlı kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz ekleyip güzelce karıştırıyorum. Karıştırdığım malzemelerin üzerine 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Unu azar azar ve kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Hazırladığım kurabiye hamuru toplamda 2,5 su bardağı un aldı. Aldığı un miktarı unun kalitesine ve yapısına göre değişebilir. O yüzden siz de kontrollü bir şekilde ekleyerek ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edebilirsiniz. Hamurdan misket büyüklüğünde parçalar kopartarak elimde yuvarlıyorum ve şekil veriyorum. Bütün hamuru şekillendirdikten sonra yumurta sarısına geçiyorum. Yumurta sarısını biraz çırpıyorum ve üzerine birkaç damla sıvı yağ ekliyorum. Kurabiyelerimin üzerine yumurta sarılarını sürüyorum. Kurabiyelerin üzerine daha iyi kızarması için kırmızı toz biber serpiyorum. Kurabiyeleri 180 derecede ısıtılmış fanlı fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyorum.
Mahlepli ve çörek otlu mini kurabiyelerimiz hazır. Tarifimizi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimizle ilgili görüşlerinizi ve önerilerinizi bizimle yorumlarda paylaşırsanız çok seviniriz. Bize destek olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.